Asano muazzam bir karakter. Bir tarafta da Subaru. <laughs> Asano'nun aşırı zeki, çok üst seviye bir dahi, bir öğretmen ve ilk öğretmenliği şunun üzerine kuruluyor. Backstory'sini anlatıyorum adamın. Ben işte yapmak istediklerini yapan ama aynı zamanda derslerini öğretmem gereken, sorumluluklarını da öğreteceğim. Ama işte yapmak istediklerini, işte spora yönlenmek istiyorsa spora yönlendireceğim falan, işte eğlenceli, mutlu bir çocuk yetiştireyim deyip bir ufak bir dershane açıyor. 3 tane öğrencisi var bunun başlangıçta ve bu bahsettiğim şekilde eğitiyor onları. Bir çocuk özellikle full basketbol seviyor. İyi derslerinde iyi olması sayesinde iyi bir üniversiteye gidip basketbolu daha iyi koşullarda oynayabileceği bir üniversiteye, liseye gitmesini istediğinden dolayı hem basketbolda ona yardımcı oluyor fiziki olarak hem bu yönde yardımcı oluyor. Muazzam bir öğretmen. Fakat bu öğrencisini lisede zorbalıyorlar. Aşırı zorbalık görüyor. Bu yüzden dayanamayıp intihar ediyor. Bunun haberini alınca Asano çok büyük bir değişime gidiyor. Ben öğrencilerime ne öğrettim? Ben öğrencilerime hayatta mutlu olabilecekleri bir şey öğrettim. Bunu hedefledim ama dünya böyle bir yer değil. Şimdi ben o çocuğa güçlü olmayı öğretseydim, o zorbanın karşısında durmayı öğretseydim, güçlü birine olabileceğini öğretseydim çocuk ölmeyecekti deyip ben o zaman öğrencilerime güçlü olmayı öğretmem lazım diyor. Peki güçlü olmak nedir? Fiziki olarak güçlü olmak, mental olarak güçlü olmak, psikolojik olarak güçlü olmak, manipülasyon yeteneği falan her şey. Bunları benim öğrenmem lazım deyip öğrenmeye gidiyor. İşte bütün dövüş sanatlarını öğreniyor. Bütün psikolojik hileleri, beyin yıkamayı falan her şeyi öğreniyor. Hatta hani dahilini şöyle diyeyim. Adam ilk başta işte sallıyorum karateye gidiyor. İlk gün ağır dayak yiyor. İkinci gün sadece adamı psikopat gibi takip edip bütün hareketlerini öğreniyor. Üçüncü gün ustasını yeniyor. Böyle bir ruh hastası, böyle bir psikopat. Ve en sevdiğim kısım o öğrencisinin zorbalayıp intihar etmesine sebep olan adamı, öğrenciyi manipüle ederek kumar bağımlısı yapıyor. Bakın onu öldürmüyor. Onu hapse attırmıyor. Böyle şeyler yapmıyor. Onu manipüle ediyor ve bütün hayatını kumara, alkole verecek şekilde zehir etmesine neden olacak. Bütün hayatını çökmesine neden olacak bir şekilde çeviriyor. Bu adamın Koro Sensei ile kapışmaları, oğluyla olan ilişkisi, okuldaki olayı, adam devleti bile manipüle ediyor. Bir tarafta da Subaru. <laughs> Ne kadar objektifim değil mi? <laughs>